Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere Besmele üzerinden bir Kur'an mucizesi anlatacağım. Bu çok basit ve çok müessir, tesirli, etkili bir mucizedir. Bunu her Müslümanın bilmesi gerekir. Ne yazık ki şu an Müslümanlar boş işlerle uğraşmaktadır. Halbuki eğer biz bunu dünyaya duyurabilirsek dünyada çok büyük değişiklikler olacaktır. Hele bir de bunun devlet eliyle, üniversiteler eliyle, akademisyenler eliyle dünyaya yayıldığını görürsek gerçekten yani kitlesel İslam'a geçişler, çok büyük hareketler meydana gelecektir. Cihad etmek Allah'ın bizlere bir farzıdır, üzerimize bir emridir. En güzel cihat da Kur'an ile cihad etmektir. Kur'an'ın Allah kelamı olduğunu, insan ürünü olmadığını, Kur'an'ın arkasında çok büyük bir akıl olduğunu insanlara anlatmamız lazım. Bunu da tabi bilimle yapmamız lazım, ilimle yapmamız lazım. Ben size bunu kriptoloji yoluyla göstereceğim ve çok basit. Bakın, Bismillahirrahmanirrahim cümlesi üzerinden bunu sizlere göstereceğim. Bu dört kelimelik cümlede acaba ne var ki insanlar bunu yapamıyor? Biz buna nasıl bir bakış açısıyla bakmamız lazım? Biz bu sözün dünya dışı bir söz olduğunu nasıl anlayabiliriz? Öncelikle size kriptoloji nedir? Onu ufak bir dakikalık, iki dakikalık bir anlatmak istiyorum. Bakın arkadaşlar, benim Habil Ademoğlu 1453.blogspot diye aratırsanız benim blogumu görebilirsiniz. Burada daha önce de anlattığım ufak bir örneği size sunacağım. Arkadaşlar, kriptoloji kodlama demek. Kodlama bilimi, şifreleme bilimi. Arkadaşlar, en basitinden şu an herkesin bir TC kimlik kartı var. Bu TC kimlik kartında bizlerin numaraları var. 11 haneden oluşan. Örneğin şurada bir kod görüyorsunuz. Bu bir koddur arkadaşlar. Bu neden koddur? Kod nasıl olur? Ne işe yarar? Şimdi arkadaşlar, kod kriterlerden oluşur. Birinci kriter, ikinci kriter, üçüncü kriter gibi. Her bir kodun benzerini üretmek mümkündür. Çünkü kodlar denklik kümesiyle oluşurlar. Şöyle söyleyeyim. Bakın, TC kimlik numarası 11 haneden oluşur. Bu birinci kriterdir. Bakın, yazmışım zaten şuraya. Görebilirsiniz. Bak, birinci kriter 11 haneli olmalıdır. Yani bunu insanlar durup düşünmüş, demiş ki ya biz vatandaşlarımıza bir numara verelim. İnsanları birbirinden ayıralım. Bunun için her birinin bir kodu olsun. Peki bu kodları biz nasıl oluşturacağız? İnsanlar bunu oturur, düşünür, tasarlarlar. Bak dikkat edin, bütün kodlar tasarımdır. Bir oluşturmadır. Bir inşadır. Önce kriterleri oluşturursun. Sonra bu kriterlere uygun binlerce kod, sayısız kod üretebilirsin. Örneğin Birinci kriter TC kimlik numarası oluşturulurken ki hepiniz dikkat edebilirsiniz, yani test edebilirsiniz. Sizin TC kimlik numaralarınız 11 hanelidir. Dolayısıyla eğer bizim nüfusumuz değil 80 milyon, 800 milyon olsa dahi 100 milyonlarca yeni kod üretebiliriz. Çünkü kriter bu, 11 haneli olacak. İkinci kriteri son hanesi çift bir rakamla oluşacak. Bakın 2, 4, 6, 8, 0 bu ikinci kriter. Üçüncü kriter ilk 10 rakamın toplamını 10 sayısına böldüğümüzde kalan rakam 11'e eşit olacak. Yani şuradaki sayıları toplayıp böldüğümüzde kalan sondaki sayıya eşit olacak. Yani böyle 3 tane kriter insanlar uydurmuş. Bakın uydurma diyorum, tasarım diyorum. Oturmuşlar masa başına harbiden demişler nasıl yapalım, böyle yapalım. O kriterler de bunlardır arkadaşlar. Şimdi bunun 1000 katı, 100.000 katı Kur'an-ı Kerim'de var desem. Nasıl var acaba? İşte şöyle var arkadaşlar. Göstereyim size. Bakın arkadaşlar, Bismillahirrahmanirrahim. Bunun da kriterleri var. Şu kod 7 ve 19 sitesine girdiğiniz zaman yukarıda Kur'an kodları kısmı Besmele kodu arkadaşlar. Girdiğiniz zaman bu sayfaya ulaşacaksınız. Şimdi bu sayfada arkadaşlar bakın Besmele 4 kelimeden oluşuyor ve 19 harften oluşuyor. Bakın Bisim birinci kelime, Allah ikinci kelime, Rahman Rahim 3 ve 4. kelime. 19 harf ebcedleri de var bunun. Şimdi arkadaşlar birinci kriterimiz Besmele'nin 19 harf olması. Yani 19'un harf sayısı 19'un katıdır. Bakın 19'un. İkinci kriter şudur arkadaşlar bakın. 4 kelimeden oluşur. 19 harflidir ve ebced toplamı, yani harflerin her birinin bir sayısal karşılığı var, bir puanı var. Onların toplamı da 786'dır. Biz bu 4 3 bilgiyi yan yana yazdığımız zaman oluşan sayı, yani 419.786 sayısı, bu da 19'un katıdır. Şimdi üçüncü kriter arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, üçüncü kriter. Burada gördüğünüz siyah birler sırayı ifade eder arkadaşlar. Birinci kelime 3 harften oluşur. İkinci kelime 4 harften oluşur. Üçüncü kelime 6 harften oluşur. Dördüncü kelime 6 harften oluşur. Yani girip buradan da kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Bakın. Bisim diyor ya bak. Bisim birinci kelimedir ve 3 harftir. Bak 1, 2, 3. İkinci kelime Allah kelimesi elif, lam, lam, hu. Üçüncü kelime, dördüncü kelime. Böyle harf sayılarını ve sıralarını böyle yazdığımız zaman Oluşan sayı 19'un katıdır. Ve bunun tersinden dizilimi de 19'un katıdır arkadaşlar bak. Dördüncü kelime 6 harftir. Üçüncü kelime 6 harftir. İkinci kelime 4 harftir. Birinci kelime 3 harftir. Yani soldan sağa, sağdan sola yazıldığı zaman oluşan dizilim 19'un tam katıdır. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın burada kaç tane kriter var? Bak B1, B2, B3, B4. 17 tane kriter göreceksin. Bak şimdi. Birinci kelimenin ebcedi 102'dir. Ebced. İkinci kelimenin ebcedi 66'dır. Yani bu bisim demek, bu Allah demek, bu Rahman demek, bu da Rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Birinci kelimenin ebcedi, ikinci kelimenin ebcedi diye böyle dizdiğimiz zaman oluşan sayı arkadaşlar 19'un katıdır. Biz bunu ayrıyeten kümülatif şekilde dizdiğimiz zaman şöyle arkadaşlar, şunla şunu topluyorsun, şunla şunu topluyorsun, şunla şunu topluyorsun. Bak birinci kelime 102, toplam ebced 102. İkinci kelimeye kadar toplam ebced 168. Yani 102 ile 66'yı topladığında 168. Üçüncü kelimeye kadar yani 102, 66 ve 329'un toplamı 497'dir. Son kelimeye kadar ki bütün harflerin ebced toplamı 786'dır. Hatırlayın bir önceki kriterde de bakın ne demiştik? Besmele 4 kelimeden oluşur. 19 harftir ve toplam ebcedi 786'dır dedik. Bakın arkadaşlar şu şekil ve aynı sayının kümülatif toplamı da yazdığımız zaman 19'un tam katıdır arkadaşlar. Şimdi ben bu kriterleri hızlıca anlatıyorum ve eleştirilere geçeceğim. Örneğin dinsiz deist diye bir adam var. Bu mucize bok atıyor arkadaşlar. Affedersiniz ama harbiden bok atıyor. Bu eleştirilere de cevap vereceğiz. Bakın arkadaşlar. Buradaki ben size Besmele'deki yapıyı göstermeye çalışıyorum şu an. Yine birinci kelimenin ebcedinin, yani harflerin ebcedinin tek tek yazılmışı. Şimdi bu birinci kelime bisim değil mi? Biz Besmele'ye neyle başlıyoruz? Bismillah, bism. Yani B, işte sin, bir de mim değil mi? 3 harf. B'nin ebcedi 2'dir arkadaşlar. Bakın B'nin ebcedi 2. Sin'in ebcedi 60. Mim'in ebcedi de 40'tır arkadaşlar. Biz bunu sırasıyla yazdığımız vakit bakın Bismillahirrahmanirrahim'i şöyle matematiksel bir şekilde yazdığımız zaman ardışık şekilde oluşan sayı 19'un katıdır arkadaşlar. Ve biz şunu tersinden yazdığımız zaman, tersinden ardışık dizdiğimiz zaman, yani dördüncü kelimeden 1'e doğru sıraladığımız zaman oluşan bu dizilim de arkadaşlar 19'un katıdır. Ve biz şunu Arkadaşlar <clears throat> toplam şeklinde yazdığımız zaman hani 1 artı 2 artı 6 artı 0 artı 4 artı 0 bu şekilde bak yazdığımız zaman oluşan toplam bu da 19'un katıdır. Yani böyle özellikler var Besmele'de. Biz insanların da madem bu bir tesadüftür, insanların da tesadüf tuşuna basarak bak burada tesadüf de var. Acaba böyle bir sistem oluşuyor mu? Ya da siz bunun tesadüf olduğunu iddia ediyorsunuz da siz kasten bile yapabiliyor musunuz böyle bir şey? Çünkü bir şey tesadüfen oluşabiliyorsa kasten hele hele oluşur. Yani tesadüfen bozuk parayı attım, yazı geldi tesadüfen. Ben bunu kasten de yapabilirim. Yani tesadüfen olan şeyler kasten de yapılır. Madem bu bir tesadüf, acaba siz böyle bir yapı yapabiliyor musunuz? Yani tasarlayabilir misiniz? Bu bildiğim bir kurgudur. Bu bir tasarımdır. Bu bir uydurmadır. Ancak bu insan uydurması, insan tasarımı, insan kurgusu değildir. Hele Mekkeli bir çobanın tasarımı hiç olamaz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Hızlıca anlatmak istiyorum. Şimdi <clears throat> burada da arkadaşlar yine aynı şey, hep aynı şeyler, hep ardışık dizilimler. Bu sefer kümülatif toplam arkadaşlar. Bakın birinci kelimenin hani dedik ya B, Sin, Mim. Birinci kelimenin işte ilk harfinin ebcedi 2'dir. İkinci kelime ikinci harfle birlikte toplamı yani Sin'in ebcedi 60'tır. B ve Sin'in toplamı 62'dir. İşte B, Sin bir de Mim değil mi? Bu 2 idi. İşte 2 ile Sin'i topladığımızda yani B ile S'yi topladığımızda 62 yapıyor. B, Sin ve Mim'i topladığımızda 102 yapıyor. Kümülatif bir şekilde arkadaşlar böyle gittiğimiz zaman mesela Elif'in ebcedi 1'dir. Yani bu şekil gittiğimiz zaman arkadaşlar yine gördüğünüz gibi ebced hani toplam zaten 786 ya. Biz bunu bu şekil harf harf yığıla yığıla yani kümülatif bir şekilde devam ettiğimizde oluşan sayı hem 19'a hem de 7'ye tam bölünmektedir ki bu çok gerçekten ilginç, acayip bir durumdur. Yine devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın yine burada bir takım sayılar görüyorsunuz. Bu sayılar nedir? Bu koyu olan bir rakamı yani birinci kelime demek. Bu kırmızı olan bir yani birinci harf demek. Diğer olan o mavi yazılan 2 ebcedi ifade eder. Yani birinci kelimenin birinci harfinin ebcedi, ikinci harfin ebcedi, üçüncü harfin ebcedi. Sonra geçiyor ikinci kısım. İkinci kelimenin birinci harfinin ebcedi, ikinci harfinin ebcedi, üçüncü harfinin ebcedi, dördüncü harfinin ebcedi. Sonra ne oluyor arkadaşlar? Üçe geçiyor. Üçüncü kelimenin birinci harfinin ebcedi, İkinci harfinin ebcedi, üçüncü harfinin ebcedi, dördüncü harfin, beşinci harfin, altıncı harfin. Böyle gidiyor, tamam mı arkadaşlar? Bakın dördüncü kelimenin ebcedleri. Yani harf harf hangi harfin ebcedi nedir? Bu şekilde dizdiğimiz zaman oluşan sayı arkadaşlar 19'un tam katıdır. Ve arkadaşlar bunu harf harf bu sefer dizdiğimizde yine aynı işlem. Bakın arkadaşlar benzer işlem yani. Ebcedi 2 olan harfin sırası 1'dir. Ebcedi 60 olan harfin sırası 2'dir. Ebcedi 40 olan harfin sırası 3'tür. Ebcedi 1 olan harfin sırası 4'tür. Mesela böyle gidiyor. Ebcedi 40 olan harfin sırası 19'dur. Yani bakabilirsiniz arkadaşlar. Bakın burada ebced tablosu var. Bastığınız zaman karşınıza çıkıyor arkadaşlar. Mesela ne demiştik? Bismillahirrahmanirrahim'di değil mi? Mesela bak B harfinin ebcedini görüyor musun? 2'dir. İşte Bismillahirrahmanirrahim son harf, yani 19. harf bak şurada var. Mim'in ebcedi nedir acaba diye baktığımız zaman arkadaşlar bu tablodan yine bulabiliyorsunuz. Bakın Mim'in ebcedi 40'tır. Yani siz buradan bu rakamları değiştirebilirsiniz. Hayır ben başka bir şey yapacağım. Bu elif niye 1'dir falan diyen bunu buradan da düzeltebilir. Hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Tamam mı? Hiç sıkıntı yok. Hatta niye 19 niye 7 diyen arkadaş tamam sen başka bir şey yap. Mesela ne yap? Başka asal sayılar kullan. Mesela 3 ile 23 olsun. Tamam mı? Sen buradan hatta şey de yapabilirsin. Bak zaten bu denemeleri yapacağız. Başka bir harf de başka bir cümle de yazabilirsin. Bu sistem onu otomatik şekilde hesaplıyor. Neyse devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar yine benzer bir kodlama. Diyor ki yani bu aynı şey, sadece buraya kelimelerin de sırasını ekledik. Kelimelerin sırası. Yani ebcedi 2 olan birinci harf, işte ikinci harfin ebcedi, üçüncü harfin ebcedi ve bu birinci kelimedir. İşte bu ikinci kelime, bu üçüncü kelime. Yani üsttekinin aynısı, sadece araya kelime sıraları eklenmiştir. Ve o da 19'a tam bölünmektedir. Gerçekten korkunç bir şeydir bu. Eğer bunun üzerine düşünürseniz. Bu öyle sıradan bir şey değildir. Bu karşımızda duran apaçık bir yapıdır. Matematiksel bir bina gibidir, yapı gibidir. Yani bu öyle kolay bir şey değil. Bunu her babayit böyle yapamaz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kriterleri yine hızlıca anlatmaya çalışalım. Ebcedi 2 olan birinci harf, 60 olan ikinci harf, 40 olan üçüncü harftir. Ve bunların ebced toplamı 102'dir arkadaşlar. Diğerinin 66'dır. İşte diğerinin üçüncü kelimenin 329, sonuncunun 289'dur. Topladığımızda zaten 786 çıkar. Buradaki bu ebcedleri falan. Bu sayıda arkadaşlar 19'a tam bölünür arkadaşlar.
Son kriterler arkadaşlar. Yine görüyorsunuz. Ebcedi 102 olan birinci kelimenin yapısı. Ebced toplamı 66 olan ikinci kelimenin yapısı. Ebced toplamı 329 olan üçüncü kelimenin harf harf işte hem ebcedi hem harf sırası işte bunlar görüyorsunuz. Bu sayı da arkadaşlar 19'un tam katıdır. Yine buraya baktığınız zaman 3 harften oluşan kelimenin ebcedi 102, ebced dizilimi de bu şekilde. 4 harften oluşan kelimenin toplam ebced sayısı 66, harf harf sıralaması da bu şekilde arkadaşlar. 1, 30, 35 toplamı 66 ve bu 4 harften oluşuyor. Yani bu şekil açtığımız zaman yani değişik değişik şekillerde, kombinasyonlarda biz bunu açılımını yapıyoruz. Dizilimlerini deniyoruz. Ve bu da arkadaşlar ilginç şekilde 19'un tam katı. Yine baktığımız zaman yani dikkat et, üsttekinin yani aynısı, sadece farklı bir dizilim. Bu da arkadaşlar 19'un tam katı. Yine arkadaşlar hani bu sefer aradaki bu ebcedleri falan attık. Ebcedleri görmezden geldik. Sadece harfleri sıraladık. Hani 19 harf ya, 1, 2, 3, 4, 5 ve aralarına bunları ayırt etmesi için işte birinci kelime, ikinci kelime, üçüncü kelime, dördüncü kelime gibi onu temsil eden sayıları koyduğumuz, dizdiğimiz zaman oluşan sayı hem 19'un hem de 7'nin tam katı arkadaşlar. Ve bu 19'un bu şekilde topladığımız zaman yani birinci kelime, ikinci kelime, üçüncü kelime, dördüncü kelime, yani 123, 4567 işte böyle topladığımız zaman oluşan bu sayı, bu da 19'un tam katı arkadaşlar ki bu korkunç bir olay. Yani gerçekten hayret eden bir insan için bunlar muazzam şeylerdir. Böyle sıradan bir şey değildir. Şimdi arkadaşlar bunun tesadüf olduğunu düşünen kimseler şuradan tesadüf tuşuna basarak deneyebilirler. Bakın tesadüfen oluşan bir harf kombinasyonunda gördüğünüz gibi arkadaşlar saçma sapan şeyler, sonuçlar ortaya çıkmaktadır. Bunu 7 yapalım, bunu 19 yapalım ya da tam tersini yapalım. Hiç önemli değil. Gördüğünüz gibi arkadaşlar mesela bir tane kriter tutmuş, bakıyorum 2 tutmuş, o kadar. Yani hepsinin aynı anda tutması gerçekten çok zor şeyler. Şimdi arkadaşlar ben bu sayfayı yeniliyorum ve dediğim gibi buna gelen eleştiri, itiraz, carçurt var. Onlara bir bakalım. Bakın arkadaşlar.
Benim yine blogumda dinsiz deistin 19 mucizesine bok atması diye bir başlık var. 20 Ağustos 2023 Pazar. Şimdi arkadaşlar bu arkadaş ne yapmış arkadaş? Yine gitmiş dinsiz işte ateist yabancı sayfalardan demiş ki ya biz de bunun benzerini yaptık. Tamam mı? Bir şeyler uydurmuşlar, getirmişler. İşte ne mesela Bismillahirrahmanirrahim ya Bismillahil habisil vahşi yapmış. Yani Allah'a hakaret için habis ve vahşi olan, pis ve vahşi olan Allah'ın adıyla başlarım gibi bir cümle uydurmuşlar, tamam mı? Ve demiş ki bak biz de bir şeyler yaptık ki. Halbuki ben bu burada da yazdım, bakabilirsiniz. Oluşturduğu kriterlerin yarısı yalan yanlış. Yarısı yalan yanlış. Yani nasıl desem, burada tek tek sebeplerini de anlatmışım. Yani mesela ne yapmış? Demiş ki bak biz de bu kadar kriter bulduk. Halbuki aynı kriterleri kopyalayıp kopyalayıp aynı yere yapıştırmışlar. Bak burada da sebeplerini yazmışım. Gördüğünüz gibi bak yazmışım burada. Önceki kriterin aynısını koymuş. Ya da Besmele'de olmayan özellikler uydurmuş. Bak orada da mesela ne var? Bismillahil habisil vahşi. Bak. Şimdi biz bunu kopyalayalım. Bakalım kopyalayabilecek miyim? Evet. Kopyaladık arkadaşlar. Şimdi sitemize geliyoruz. Sitemize geliyoruz. Evet. Arapça, hemze, tamam. Şimdi biz bunu bir silelim. Bunu bir silelim ve yapıştıralım. Yapıştırdığım zaman hesapla yapalım. Bakın arkadaşlar. Bismillahil habisil vahşi değil mi? O dinsiz deistin söylediği şey. Bak bunu sistem otomatik bir şekilde hesaplıyor. Bakın arkadaşlar. Bizde hatırlarsanız buraların hepsi yemyeşildi. Hepsi yemyeşildi. Bak bu kaç kriter var toplam? 17 kriter var. 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane kriter. 7 tane kriter. Yani 17 tane kriterden sadece 7 tanesini taklit edebilmiş. Yani geri kalan 10 tanesi nerede? Hani şunu diyebilir ya ben bunu yaptım gerisini de yaparım. Nah yaparsın. Yani rüyanda bile yapamazsın. Sen neyle karşı karşıya olduğunun farkında mısın? Yani buradan mesela diyelim ki şunu sağlamaya çalıştığın vakit, şöyle siyahla çizeyim. Şunu sağlamaya çalıştığın vakit bu bozuluyor. Yani bunu sağlayayım derken diğer ikisi bozuluyor. Yani bu o kadar zor bir kodlama ki hepsini aynı anda sağlamak çok çok zor, çok çok büyük bir emek istiyor. Ve yani tesadüfen oluşamayacağı da açıktır. Nasıl ki mesela bu Bismillahirrahmanirrahim vahşi bu cümle bir zihnin tasarımıysa, pislik bir zihnin tasarımıysa Bismillahirrahmanirrahim cümlesi de öyledir. Yani bu da yine tesadüfen değildir. Yani diyeceksin ki burada 4 tane kriter tuttu işte arkadaş. E tamam zaten biz de onu söylüyoruz. Bu bir zihnin ürünüdür. Bu tesadüfen tutmaz ki bunlar. Ya istediğin kadar burada tesadüfe bas. Bak bakayım tutuyor mu böyle?
Bunların hepsi arkada bir zihnin onu tasarladığını, bir kasıt olduğunun alametidir. Tamam mı? Bakın. Yani bunların hepsini tutturmak bir meseledir arkadaşlar. Yine arkadaşlar bunu Türkçe'de yapabilirsiniz. Bakın arkadaşlar, bunu Arapçayı kapatalım. Arapça, şu Arapça yazı yazacaksanız böyle, olmayacaksa böyle. Hemen buraya Türkçe bir kelime yazalım mesela. Ne diyelim? <clears throat> Allah herkese hidayet versin. Şimdi böyle bir cümle yazdık ve bunu hesaplamasını istiyoruz. Bakın arkadaşlar, hemen zaten bize sistem rapor veriyor. Kur'an benzeri değildir. Neden değildir? Bakın. Besmele'de buralarda mesela ne vardı? Hep sıfır vardı değil mi? Bak denklikler oluşmuş. Burada ise oluşmuyor arkadaşlar. Bakın. Sadece bu oluşmuş. Bak bir tane oluşmuş. Yani ben bunu uğraşayım uğraşayım. Bir taneyi yapsam öbürü bozuluyor. Bakın arkadaşlar. Yine ebced tablosu. Bakın. Ya A'nın değeri neden 1? Yani bunu ben 10 yapsam olmaz mı? Yap 100 yap, 1000 yap arkadaş. Yani bunu da böyle de değerlendirebilirsin. Ayrı şeyler yapabilirsiniz. Aykırı şeyler deneyebilirsiniz. Bak, reset tuşu var, iptal tuşu var, tamam var. Örnek Türkçe cümle yapalım. Bakın. Ey Edip Adana'da pideye. Bak sadece 19 harf. Bir tane kriter tuttu. İkinciyi bakalım şu tutmuş. Hangi kriter? 6. kriter tutmuş. Başka tutmamış. Bakın arkadaşlar. Yani buranın hepsinin 0 0 0 0 olması lazım. Öyle bir şey yazacaksın ki Besmele'nin benzeri olacak. Hatırlayın TC kimlik numaralarını. Milyonlarca benzeri yok muydu? Bak, kriter listesi burada arkadaş. Kriter listesine bakacaksın. Yapmaya çalışacaksın. Ayarlayacaksın bunu. Başka örnek. Cümle ve kavra onu ölçerek anla. Bak görüyor musun? Bak 2 kriter tuttu. Bak 3 kriter tuttu. Böyle böyle bak haber bir ölçerek tanı. Bak 19 harften oluşur. Bu şartlar oluşur. 3, 4, 4 kriter tuttu. Ayetler ve hadisler bu. Bak 1, 2, özetler ve bilgi. Görüyor musun? Buradan bakacaksın. Onu uydurmuş diyorlarmış onun. Bak. 3 tane kriter tuttu. 4 tane tutmuş. Böyle yapacaksın işte bunu. Bana öyle bir şey söyleyeceksin ki öyle bir şey. Biz onu buraya yazdığımız zaman tıpkı bak Besmele gibi bak görüyor musun? Nasıl 0 0 0 hepsi 19'un 7'nin tam katı. Nasıl? A şartlar da bu. Kriterler de bu. Bak burada yazıyor açıklaması. Bak görüyor musun?
Burada yazıyor. Niye 19, niye 7? Al, tamam kardeşim, ne istiyorsan onu yaz. Tamam mı? Ya illaki bir sayı olacaktı. Allah bunu seçmiş arkadaş. Yani böyle salak bir soru olabilir mi? Niye 19? Yani 23 olsa, başka asal sayı olsa. Niye 23? Geri zekalı yani. Burada mesele o mudur? Bu kadar şaşırtıcı bir mesele var burada. Niye 19? Allah'ım ya, yani sen sabır ver ya Rabbi. Yok ben Arapça yazmayacağım, Türkçe. Tamam kardeşim, Arapça tikini kaldır. Buraya Türkçe yaz, Latinize yaz. Vay efendim ebced tablosu. Elif niye bir? Ya Araplar öyle kullanmış. Araplar rakam kullanmamış. Rakam yerine harf kullanıyorlarmış. Bu o zamandan gelen bir bilgi yani. Niye Elif bir? Tamam kardeşim sen değiştir bunu. 33 yap. Allah Allah. Yani şaka gibiler ya. Şaka gibiler gerçekten. Ya burada bu kadar büyük bir mesele var. Yani hayret edilecek bir mesele var. Açıkça bir kodlama var. Bak kriter listesi. Bak ne söyledim ben? Habil Ademoğlu blogda. Bir kriter listesi var ve sen o kriter listesinden ona bakarak yeni kodlar üreteceksin. Bu kadar basit ya. Burada var. Gösterdim size. Bak, TC kimlik numarası. Bak görüyor musun burada? Kriterler. Bak kriter listesi burada duruyor. Tamam bak. Kriter listesi burada da duruyor işte bak. Kriter listesi bak burada duruyor. 17 tane kriter var. Getirsene bunun benzerini. Yapsana, bu tesadüf diyor ya, bir de utanmadan tesadüf diyorlar. Bak bu da Sudoku. Sudoku da bir kriptoloji oyunudur. Kodla bak. Sudoku'nun kriterleri görüyor musun? 4 tane kriter. Sudoku nasıl oynanır? Soldan sağa işte bu yatay düzlemde sayılar 1'den 9'a kadar olacak. Tekrar etmeyecek. Dikey düzlemde yine hakeza sayılar tekrar etmeyecek 1'den 9'a kadar. Aynı zamanda kutu içinde de, yani kutu içinde de sayılar tekrar etmeyecek 1'den 9'a kadar. Bak böyle kriterler var işte. Bu bir kodlama oyunu. Bunun yani Sudoku'nun 1000 tane benzeri yok mu? Bak bu Sudoku farklı. Bak, 3, 9, 8 diye bir kod, ayrı bir kod. Bak bu da Sudoku, yine aynı kurallar, kriterler sağlamış ama farklı sayılarla. Çünkü Sudoku kodlama olduğu için sonsuz sayıda benzerini üretebilirsin. Bu besmele de böyle yani. Bir tane tek sadece besmele var da başka cümle yok. Hayır. Sayısız, sınırsız, sonsuz cümleler var. Sen bul bakayım onu da. Yaz buraya bakalım. Madem bu bir tesadüf ya da bu tesadüfen oluşmuş ya da insan ürünü diyorsan getir bakalım benzerini. Zaten ayette de demiyor mu? Kur'an iddiası açık bak. Onun benzeri bir sure getirin. Onu uydurdu mu diyorlar. Yani Kur'an'ı. Muhammed uydurdu demiyorlar mı? Evet. O zaman Kur'an'ın benzeri onun, yani Kur'an'ın benzeri bir tane sure getir. Bu sure getireceksen evvela onun besmele cümlesi gibi bir açılış cümlesi getirmen lazım ki bak orada daha boğulursun. Daha onu yapamazsın. Yani ben İhlas suresi gibi sure yazacağım. Tamam önce bir besmelesini yap.
Ya orada tıkanıp kalırsın. Ha da şunu da diyebilirsin. Ben Besmelesiz sure var. Tevbe suresi. Ben onu yapacağım. Onda da işte Tevbe suresi son iki ayetteki 128 ve 129'da öyle şeyler var ki. Yani sen doludan kaçarken çok daha korkunç bir şeye yakalandığını göreceksin orada. Onu da başka videoda inşallah anlatırım. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Bu videoları arkadaşlar iyice izleyin, anlayın ve insanlara yayın. Bu Allah'ın bize bir emridir. Cihat edin Kur'an ile.